Herkese selam canlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yenir. Bugün sizlerle beraber kardeşlerim Erangel'da Duo Man Squad giriyoruz kardeşlerim. Sizlerden ricam eğer video hoşunuza gidiyorsa şimdiden bir kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum atıp zili tüm yaparak destek olmayı unutmayalım. Hadi geçelim kardeşlerim. Şimdi oyunumuza let's go bro.
Ya of. Nereye atlıyorsun? Nereye iniyorsun? Çabuk in. Ne olur Ceyiz.
Watch out!
Üstümüz kalabalık.
Sadece üstümüz mü kaldı?
Neredesin?
Tolga bana oynuyor bunlar.
Ben bu tarafa doğru oynadım. Allah buraya oyna. Çek çek.
Allah kahretsin, aşağı inmişim.
Gel tut, gel tut, gel tut, gel tut. Lan öldüm, tut.
Lan dur. Beni yaptın
Orada nasıl? Ben bir kişi var diye bir an tahmin ediyorum. İki kişi varmış. Gözlerim kararıyor. Bu pompalı adamlar bir tane vuruyor. Ben 5000 tane vuruyorum. Ölmüyor. Niye? 2x'te bu zamana kadar 7 senedir oynuyorum. Ayar yapmadım.
Ne bileyim ben Tolga.
Sürekli 2x elime denk geliyor. Biri sağdan geldi.
He.
Biri karşı tepeye çıktı.
Karşı tepede.
Şuradan görüyorum adamı aslında da. O adamlar altta.
Hadi
Babuş. Lan üstünde adamlar var.
Tolga sağ tarafa da gelecek. Yukarıda ben birini baydım.
Hocam her tarafım dolu hocam.
Ne bileyim adamlar hala bana geliyor gelelim.
Bakayım burası tamam mı?
Nerede adam? Anahtarı da buldum da.
Ben kit basacağım.
Bas bas.
Hey, alo.
Ben şuradan yukarı doğru bir çıkayım yavaştan.
<clears throat> Peki. Ananı avradını.
Onu vur.
Tolga biri bana çok sıktı. Tolga yukarı bulayım.
Şuraya baksana.
Bakıyorum da kenarda. Görünmüyor bende.
Buradan buranın altında. Bu ortaya mı açtı acaba? Kaldırma ne bu kadar bolluk?
Daha yeni açılıyor orta Tolga. Koş.
Şu an koşamam.
Yarım
Adam yanında mı senin?
Ne bileyim sesler geliyor ama vay.
İyi bitti.
Hmm.
Oo. Şu yukarıdakini vurmam lazım.
Ben vururum. Ay Tolga iki kişi onlar. Sen önündekini al.
For an insect.
Aldın mı sen onu?
Hı hı. Tutuyor, göremiyorum. Etkinleştirir. Araba geldi tepeye. Toros.
Your courage reignites
Ne oluyor oğlum?
Your courage inspires us all.
M4 mermim bitti.
Enerji açamıyor mu? Sen nasıl botsun Allah'ın cezası? Sürsene, sür sür sür, ben cam basayım. Birini baydım, onu da sen al.
Aldım zaten.
Adam içeri nasıl atmayı başardı? Adamı içeri atmayı nasıl başardı?
Gelmedi ya. Oo, nasıl içeri girmiş o?
Sağda. Şu evin arkasında.
Watch out!
Onu baydım da.
Baydın değil mi onu?
Ne yapıyor bilmiyorum. Kendini kaldıramaz ya, imkansız da. Orada geziyordur işte ya. Boşaltıyor lootlarını.
Bütün lootlarını saldı.
Bir tane daha adam olması lazım. Buradan da geçersin.
Güzel. Alanı öldü.
Buraya araç. Aha.
Ha, zıplıyor.
Burada bir yerde Tolga.
Konuşabiliriz, söyle şimdi. Ne yapıyorsun paşam?
Ya abi 5 dakika lobiye gelebilir misin?
Abi YouTube'a video çekiyorum abicim. Lobiye şu an gelemem. Seviyorum seni.
He, abi eklesen sonra gelsen.
YouTube'a diyeceğim bir şey var mı?
Anne bak. Evet, senin kıyafeti saldım.
Hı hı.
Görüşürüz abi.
Hadi Allah'ım.
İyi oyunlar diliyorum.
Oğlum ben Victor kıyafetiyle oynuyorum.
Anne bunun içinde ne var?
Sen bu adamları vur.
Ne var? Ne var? Bunun içinde ne var? Anne bunun içinde
Sus bir dakika Zeynep.
Bot var burada.
Zeynep bir sus, işim var ya, oyun oynuyorum ya. Tamam otur şimdi yaptım ben. Hı hı.
ne var?
Ya Zeyno! Zeynep var. Ya Rabbim kafayı sıyıracağım şimdi.
Kral. Kapat.
Ben sesimi kapatıyorum.
Şunu bas. Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
Tamam. Buldum da biraz loot almam lazım. Hiçbir şeyim yok.
Bot olması öldü.
Benim
Sonradan bot mu atıyor buraya? Fight bittikten sonra. Yoksa bana mı öyle geliyor abi?
Ben oraya direkt oynuyorum ya. Buyur abi. Evet. Tamam açtırayım.
Sada gidiyor. Sada gidiyor lo. Oğlum araba gidiyor. Tolga bunu da ben alayım ya.
Ne bu? Adam mı var orada? İki tane vurdum, vur artık onu.
Ha,
Sonunda ya, ya Rabbi şükür.
Ne öl! Burada diğer baydığın ne oldu?
Bilmiyorum, o da orada bir yerde.
Aa, burada bak.
Ben gidiyorum.
Arabama su. Konuşurken hali. Tamam.
Vurdum da. Evet.
Ben burada birini mi gördüm diyecektim. Evet.
Bir dakika.
Şaka mı bu?
Buradan mermi çözmemiz lazım ya.
Ay sen bilmedin mi lan?
Evet.
Arka taştakini sen mi baydın?
Başka adam var mı? Oraya sürsene, onu da çekip. Sür sür, adam var orada.
Hı hı.
Sür Megatron'a doğru. Burada mı kal?
Detected.
Birini de ben vuracağım. Dur. Aha.
Ne?
Aha adam çaldı lan.
<laughs> Yine senin kilini çaldılar. Neyse ne Zeynep sus artık ya. Oha, bunu da ben çaldım.
Bak göstereyim elimdekini.
Çala çala bir yer oldunuz. Niye böyle bot bir şey attı bize anlamadım ki ya.
Piu piu. Go bot. Çekil lan. Bunu da ben vuracağım. Çekil.
Ha ha ha. Ben de bunu çaldım.
Ya niye pislik yapıyorsun?
Öyle
Bak bakıyor orada.
ya. Babayı vurur mu? Arkada adamlar var. Gatka'ya doğru sürsene. Gatka'da, Gatka'da.
Diğer dropta adam var. Drop.
Gatka tarafından sıktı.
Gatka'dan mı sıktı onu?
Soldan bak hatta bu tarafa doğru geliyor.
Watch out!
Taşın orada gördün mü?
Gözüm.
S S. Kızım essene niye ezmiyor?
Evet duruyor oğlum. Neyse. Ki rekoru kıracağım bugün. Arkandan biri daha geliyor Tolga.
Watch out!
Parmağım var çok geldi. Sağa doğru gitsene. Bunları bir çek de.
Bir daha var yanında. Helal ki. Kaç kill yaptın ya?
39.
Direkt şeyin kaç?
Benim mi? 54.
Seni aman gel bunun içinde.
Ben biliyorum abi diyorum zaten ağzında.
Aman tipe bak.
Allah'ın belası. Sabahtan beri bunu arattırıyor bize kendini.
We're the best.
Psikopat manyak. Gençler yarı bot geçti, yarı adam vurduk. Yapacak bir şey yok. Bu videoda böyle. 41 kill vurduk. Sizlerden ricam eğer video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum atıp zili tüm yaparak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda da inşallah görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay baysınız.